Çankırı Konfederasyonu Benim Köyümü sunar.
Korkutan güç Landini ile Benim Köyüm başlıyor.
Herkesin köyü kendine güzeldir. Özü başka, sözü başka, insanı bir başka. Benim köyüm bambaşka dedik ve Benim Köyüm ekibi olarak çıktık yola.
Herkesin köyü kendine güzeldir. Özü başka, sözü başka, insanı bir başka. Benim köyüm bambaşka.
Benim köyümde bu hafta Orta'ya bağlı Karaağaç köyündeyiz. Tabii Karaağaç köyünü gezeceğiz ve aynı zamanda bugün şenlikleri de varmış. Şenlikten görüntüler, Karaağaç'tan görüntülerle hadi benim köyüm başlasın.
Karaağaç'ta festival günü özellikle çocuklar çok mutlu ve neşeli. Köylerinin sevgisi her sene aşılanıyor anlaşılan.
Evet, Karaağaçlar köylerini o kadar çok seviyorlar ki işte buraya geliyorsanız köyümü çok seviyorum hatıra fotoğrafını da çektirmeden gitmezsiniz. Karaağaç'ı gezmeye devam ediyoruz. Karaağaç köyünde şunu söyleyelim, özellikle yaz aylarında burası kalabalık oluyor. Genellikle İstanbul, Ankara gibi şehirlerde yaşayan Karaağaçlılar ama yazları muhakkak köylerine geliyorlar. Bu evler kişilerin mi, köyün mü, nedir?
Şimdi üstadım bunlar ev değil. Bunlar sülale odası. Burası Hayri'nin oda. Burası Cerencigil'in oda. Karşısı Hacıgil'in oda. Öbür karşısı Başağgil'in oda. Yukarı Satıgil'in oda.
Yani böyle böyle o evleri dışında, yani sizin eviniz var ama bir de böyle bir odanız var.
Yedi tane oda var. Evler dışında. Oda.
Ne işe yarar bu odalar?
Bunlar e, şu andaki pansiyon diyelim. Mesela çevre köylerden yolcular geldiği zaman burada konaklarlar.
Yatarlar, yatarlarsa yatarlar, e, misafir olurlar, yataklarını, yorganlarını, yemeklerini getiririz. Yerler, içerler, başka bir köye yolcu olurlar.
Karaağaç Köyü'nün bizden başka da özel bir misafiri var bugün. Çankırı Valisi Fırat Taşolar da köye misafir olmuş. Karaağaçlılar için yoğun bir gün anlaşılan.
Cerenci Oğulları köy odasındayız. Az önce de Vali Bey'i de misafir ettiniz. Hem şenliğiniz vardı.
Allah razı olsun, davetimizi kırmadılar, köyümüze geldiler. Cumhuriyet tarihinde de köyümüze gelen ikinci vali oldu. Niye burası böyle bir oda onu anlatayım. Köyümüzde kuruluşunda yedi sülale var. Yani aynı boydan, bu köy Karaevli boyundan gelir, Oğuz boylarından. Yedi kabile ya da aşiret deyin ya da sülale deyin.
Evet.
Yedi tane odamız var. Bu da bizim odamız, el işçiliği iyidir eskiden. Ee, çok da değiştirmedik bu arada. Dış sıvasını yaptık ama duvarlar kalındır, taş duvar gibi durur. Ee, buranın en güzel tarafı tapusunda e, on iki tane büyük dedelerimizin adı yazar. Dolayısıyla as, tabii asla hiç kimse alamaz, satamaz burayı.
Ortak tapum olmuş oluyor.
Öyle güzel bir de tarafı var. Bayramlarda namaz sonrası burada yemek verilir. Herkes evinden bir kap yemek alır gelir, hep beraber yenir. Sonra oda oda gezmeye başlarsınız. En sonda evin, e, yaşlı olup evinden çıkamayanları onları evinde bayramlaşmaya gidilir ve bayram neredeyse biter. Çok ilginç bir şey daha var. Yukarıda meydanı gördünüz.
Evet.
Onun arkasında bir yol vardır. Çok tarihi bir yol. Orası hakikaten Anadolu'nun küçük ipek yollarından birisidir. Eskiden yani buraya develeriyle gelirler ve burası dinlenme yeri onların. Bu odada yüzlerce yıldır bu gelenek devam etmiş ta ki işte arabalar çıkıp da bu iş bitene kadar. En güzel geleneklerimizden birisi, köyün girişinde herhangi bir kapıyı benim sülalemden birisi ise alır getirir onu burada. İşte banyosu vardır, ahırı vardır, yatacak yeri vardır, namaz kılacak yeri vardır. Burada yer, içer, yatar, herhangi bir ücret alınma hayal bile edilmez.
Tüm ihtiyaçlarını.
Benim atalarımın toynak oynattığı, bastığı yerler. Geldiğimde hissettiklerim bunlar benim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Benim köyümde konfederasyon olarak da bizi çok desteklediniz. Biz de Çankırı'nın köylerini yayınlamaya e, hep beraber devam edeceğiz inşallah.
Ee, evet, Çankırı Konfederasyonu torunlarına, atalarını hatırlatmaya devam ediyor.
Çankırı Dernekler Konfederasyonu Başkanı Kaptan Mustafa Can da köyünden kopamayanlardan anlaşılan. Hem köyüne hem de Çankırı'ya nasıl da sevdalı.
Benim babam İstanbul'da gümrük memuruymuş. Ve oradan İstanbul'dan köyümüze bizim şimdiki bufala dedikleri kömüşleri göndermiş.
Evet.
Böyle şimdi Kaptan Mustafa'nın iyi arabaları var ya. O, onun da iyi atları var, iyi kömüşler.
İyi atları var.
O, o da böyle aynı Kaptan Mustafa gibi etrafını çok toplayan ve çok sevilen bir kişiymiş. Şimdi Kaptan Mustafa benim babamın şeyini devam ettirdiği için ona çok teşekkür ediyorum.
O zaman kaptan da dedesi mi olmuş oluyor?
Dedesi olmuş oluyor.
Doğru, yani sen amcaysan dedeye çekmiş diyelim kaptanı da.
Evet. Evet. Dedeye çekmiş.
Karaağaç e, köyü çok eski bir köy müdür?
Çok eski. Kuyu gördün mü orada? Ha, oranın bir yaptığını bilen yok.
Gördük onu. Eski diyorsun, bayağı eski.
Eski, çok eski. Tam Rumlar zamanından diyorlar. Biz öyle eski diyoruz yani. Ha. Oradan sonra işte Karaağaçköy'ün yerleşi burası. Burası için yeni bir yerleşim oldu. Eski hep binalar vardı burada. Toprak binalar vardı. Belki siz de biliyorsunuz.
Binalar yenilenmiş ama köylüler sahip çıkıyor köylerine.
Çıkar, çıkar, koymuş çıkar.
Çankırı'nın orta ilçesine bağlı Anadolu'nun kalbinde saklı bir köy. Hem geçmişiyle hem de bugünüyle farklı bir dünyayı yansıtıyor. Karaağaç Köyü, geçmişten günümüze geleneksel Türk köy kültürünü yaşatan nadir yerlerden biridir. Karaağaç Köyü belki haritada küçük bir nokta ama içinde taşıdığı değerlerle, kültürüyle ve insanlarıyla koca bir Anadolu'nun özüdür.
İsim nedir amcam?
Mustafa Çelebi.
Mustafa abi, Karaağaç köyünün ismi nereden gelir?
Buyurun.
Var mıdır bilgin?
Bizim köyün etrafı tamamen karaağaç. Ya ben çobanlık yaptım hani köydeyken. Gece gündüz davar peşinde efendim. Dağlarda işte buradan çıktık eski yer, hani öğlen koyunu ikindinden sonra çıkardıktan sonra çıkardık dağlarda sabaha kadar yayıldık. Sabaha karşı güneş doğacağı zaman yatardı. Tekrar kaldırırdık, sabah sulardık, yine köye gelirdik.
Adını zamanında bir kara ağaçtan alan bu köy, köklü tarihiyle Anadolu'nun kültürel mirasını taşıyor. Sessiz, sade ama çok anlamlı. Köy halkının zamanında tarım ve hayvancılıkla uğraştığı, sonradan Ankara başta olmak üzere başka şehirlerde hayatlarını kurdukları ama yine de köylerinden vazgeçemedikleri bir yerdir Karaağaç.
Benim köyümde Karaağaç yolculuğumuzun da sonuna geldik. Tabii yağmur duası yapılacaktı, şenlikleri de vardı. Çankırı Valisi Mustafa Fırat Taşolar da bu etkinliklere katılmış oldu. İşte şimdi Karaağaç'tan ayrılma vakti dedik. E, yolumuz hep uzun. Ölmez sağ kalırsak haftaya yine bir başka köyde beraber olmak dileğiyle benim köyümden bu kadar. Hoşça kalın.
Orada bir köy var uzakta.
O köy bizim köyümüzdür. Gezmesek de, tozmasak da o köy bizim köyümüzdür. Bülten on sekizi takip etmeyi unutmayın. Bizi izlemeye devam edin.
İz bırakan performansıyla Landini Benim Köyümü sundu. Çankırı Konfederasyonu Benim Köyümü sundu.
Herkesin köyü kendine güzeldir. Özü başka, sözü başka, insanı bir başka. Benim köyüm bambaşka.